Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik Öğretmenleri Ahi Evran Üniversitesi'nde ağırlandı. Ahi Evran Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Vatan Karakaya Yükseköğretim Kurumları sınavının açıklanmasının ardından Kırşehir'de görev yapan Ortaöğretim Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik Öğretmenleri ile kahvaltıda bir araya geldi. Yunus Emre Salonu'nda gerçekleştirilen kahvaltıya Üniversite Rektörü Profesör Doktor Vatan Karakaya, Milli Eğitim Müdürü Metin Alpaslan, Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Ahmet Gökbel, Profesör Doktor Mustafa Kurt ve Profesör Doktor Mustafa Kasım Karahocagil dekanlar, okul müdürleri, akademik ve idari personel ile öğretmenler katıldı. Milli Eğitim Müdürü Alpaslan, öğrenciler Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi'ni tercih etmeleri için teşvik edilmeli. Toplantıda ilk olarak İl Milli Eğitim Müdürü Metin Alpaslan söz alarak bir konuşma yaptı. Konuşmasında Alpaslan, Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi'nin ilimizin bir simgesi olduğunu belirterek üniversitemizin diğer denk üniversitelere göre hem fiziki anlamda hem de akademik durum olarak daha güçlü bir üniversite olduğunu kaydetti. İlimizdeki başarılı öğrencilerin Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi'ni tercih etmeleri bakımından teşvik edilmeleri gerektiğini söyleyen Milli Eğitim Müdürü Metin Alpaslan, toplantının verimli geçmesini temenni ederek teşekkür etti. Rektör Karakaya, üniversitemiz bölgesinde güçlü bir üniversitedir. İl Milli Eğitim Müdürü Metin Alpaslan'ın konuşmasının ardından Ahi Evran Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Vatan Karakaya söz alarak bir sunum yaptı. Sunumunda Rektör Karakaya, Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi'nin fiziki ve akademik durumu hakkında öğretmenlere bilgiler verdi. Üniversitemizin bölgesinde önemli bir konumda olduğunu anlatan Rektör Karakaya, Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi'nde şimdiye kadar gerçekleştirdikleri projelerden bahsetti.